Selamünaleyküm Mustafa abi. Mustafa abi bir tel sorduydum bir hafta 2 hafta.
Tozlaşmayı arılarla yapıyoruz. Bunlar donmuş arı. Sırf çiçeklerdeki tozlaşmayı, döllemeyi bunlar yapıyor. Yiyecekler, içecekler. Çalışanlar tamamı bizden. Çalışanlar bu 40 kişi çalışıyor. Otomatik.
O tabii yukarıda kalkabiliyor, asansör.
Kalkıyor iniyor tabii.
Tarım arazilerinin, tarım alanlarının değerlendirilmesi, bunların doğru değerlendirilmesi, katma değerli hale getirilmesi, doğru ürün desenleriyle değerlendirilmesi, hem üretilmesi birinci üretim hem de bunların işlenmesi, katma değerli hale getirilmesi çok kıymetli. Tarım gerçekten geleceğin, sadece günümüzde değil, geleceğin en hassas sektörü. Burada da yeni nesil anlayış çok önemli. Yani katma değerli toprağı katma değerli hale getirme, maksimum verim elde etme, ürün desenini geliştirme, çeşitlendirme ve bu ürünleri, çıkan ürünleri de akıllı şekilde işleme çok önemli. Tarımda akıllı konseptler artık konuşuluyor. Yazılımın kullanıldığı, dronların kullanıldığı ve toprağın da analiz edilerek en iyi şekilde değerlendirilip maksimum verimlerin elde edildiği bir yöntem. Bunun yöntemi de, en doğru yöntemi de biyoteknolojiye odaklanmak. Biyoteknolojiyi, bilimi yani Ar-Ge'yi, tasarımı merkeze koyarak, yani bir Hollanda'da olan Gıda Vadisi modelinde olduğu gibi son derece katma değerli ürünler çıkarmak son derece önemli.
Sakarya bir turizm kenti ama aslında Sakarya'ya en çok tarım kenti olmak yakışıyor. Çünkü güzel değil mi domatesler? Çünkü Sakarya'nın toprağı gerçekten çok mümbit. Toprağa ne ekerseniz yetişiyor. Gerçekten tarımın içine teknoloji eklediğinizde muazzam bir şey oluyor.
Bunun ilk halini Sayın Belediye Başkanı biliyor. Mezbeleli çöplüktü. 12.500 kamyon oturduğunuz yerde toprak var. Dolgu malzemesi 12.500 kamyon. Yani hiçbir işe yaramayan bir alanı aynı zamanda bu proje nedir? Çevreci projedir. Ölü alanları, çöplüğü hayata geçirdik. 250 metre derinlikte 700 santigrat derecede sıcaktaki jeotermal sondaj kuyumuzu açtık.
Tam otomasyonlu üretim sistemine sahip olan seramızda ısıtma, havalandırma, sisleme, sulama ve gübreleme otomasyon sistemiyle yapılmaktadır. Teknolojinin tüm imkanlarıyla üretim kontrol edilmektedir. Sera içindeki tozlaşma bambus arılarıyla yapılmaktadır ve böylece biyoçeşitliliği de sağlamış oluyoruz.
Burası eski halini biz biliyoruz. Asla tarımın olmayacağı çok kötü bir arazi, malzemesi alınmış. Dolayısıyla hem o suyun kıymetlenmesi açısından hem böyle kıymetsiz, değersiz tarım olmayacak bir arazide domates üretimi yapılacak olmasından dolayı çok kıymetli bir yatırım olduğunu düşünüyoruz.